Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmetcan. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir video çektik, çekelim dedik. Osman e, benim amca oğlumla birlikte. Kusura bakmayın, biraz bizim Türkçemiz biraz eksik ama idare edin siz de.
Yani
He. Kırda kalıyoruz, yabandayız. Amcaoğlu bugün yanıma geldi. Bir çay yaptım, bir kahvaltı mahvaltı yaptık.
e ya,
Karavana da oturuyoruz.
çay içeceğiz.
Evet, çay içiyoruz.
Çay keyfi.
Çay keyfi. Zaten Konya Karapınar'dan geldim. Günden beri hor göre yetişemiyorum video çekmeye. Allah'ın izniyle bundan sonra devam ederiz inşallah. Bizim koyun da yattı. Gündüz geceli biz kırda kalıyoruz. Ee, Kütükuşağı Yenicoba arasında kalıyoruz. Buralarda biraz iyi kötü biraz ot var. Buralarda kalıyoruz.
Köyde toz toprak var.
Ee, toz toprak çok kötü.
Hayvan toz toprağın içinde kalıyor.
Ey ya, acayip toz var ya.
O yüzden bu tarafa kaçtık.
Aynen öyle. Bu, bu taraflar vallahi iyi kötü bizi idare ediyor. Amca oğlumla birlikte bu yana geldim. Buralarda ikimiz kalıyoruz amca oğluyla birlikte. Koyun doyuyor, geliyor, tangerin etrafında yatıyor. Tabii bizim bu kaldığımız yerde sürekli koyun kaldığı için hep toprak da. Aa, öbür taraflar güzel ot var yalnız. Ta, arkadaşlar e, bu video biraz kısa olacak.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
Yangın bölgesi olan Kalemler mevkiindeyiz.